Günaydın. Yeni bir güne başlarken nasıl önce yüzümüzü yıkıyorsak, dikkatimizi nefesimize ve bedenimize yönelterek merkezlenmek, köklenmek de bütün günü daha sakin ve dayanıklı bir şekilde tamamlamamıza yardım edebilir. Öyleyse başlayalım. Önce rahat edebileceğiniz bir pozisyonda oturun. Mümkün olduğunca omurga dik. Sırtımız bir yere yaslanabilir. Kollar iki yanda, belki bacaklarının üzerinde, belki de oturduğun yerle temas halinde olabilir. Ayak tabanlarımız yerle temas halinde olsun. Şimdi bütün bedeninin oturduğun koltuk veya sandalye ile ve yeryüzüyle temas eden noktalarını fark etmeyi dene. Bacakların, ayakların, sırtın, kollar, kalçalar. Şimdi nazikçe dikkati nefesine doğru yöneltmeyi dene. Nefeslerini fark et. Eğer herhangi bir sıkıntı yoksa burnumuzda nefesler burundan sakince girsin ve sakince çıksın. Bir müdahale etmeden akışını izle. Şu an için nefeslerin nasıl? Belki sığ olabilir veya derin olabilir. Fark et. Nefes alırken bedenindeki hareketleri fark et. Belki karnın veya göğsün biraz şişiyor ve nefes verirken tekrar iniyor. Ve başka bir duyumsama var mı bedeninde? Fark etmeyi dene. Şimdi dikkatini nazikçe ayak tabanlarına doğru yönelt. Ayak tabanlarının altından yeryüzüne doğru uzanan köklerin olduğunu imgele.
Ve bu sefer aldığın nefesi ayak tabanlarından bu kökler vasıtasıyla çektiğini, bedeninin üst tarafına doğru taşıdığını ve başının tepesinden gökyüzüne doğru verdiğini düşün. Bir sonraki alacağın nefesi başının tepesinden, gökyüzünden çek içine ve onu da aşağıya kadar taşı ve ayak tabanlarından, köklerinden yeryüzüne teslim et. Tekrar köklerinden nefesi çek. Tüm bedeninden yükselsin ve başının tepesinden gökyüzüne bırak. Başının tepesinden nefesi al ve aşağıya doğru taşıyarak yeryüzüne doğru bırak. Bir kere daha bunu yapalım. Al nefesi yeryüzünden ve gökyüzüne ver. Gökyüzünden al nefesi ve yeryüzüne ver. Şimdi bırak özgür nefeslerin tüm bedeninde dolaşsın. Tüm bedeninde şu anda neler oluyor fark et. Herhangi bir sıkışık, rahatsız nokta varsa eğer, aldığın nefesi o yöne doğru yönlendirdiğini imgeleyebilirsin. Ve orada birazcık alan açıldığını. Şimdi tekrar oturduğun yerle olan temasını, sırtının dayandığı noktaları, ayaklarının altını fark et. Ve artık hazırsan yeni güne gözlerini açabilirsin. Hoş geldin.